Yeniden selam herkese. Biliyorsunuz bu tığ işi kalbi birlikte yapmıştık ve bunu çantalara fermuar süsü olarak kullanılabileceğini, aynı zamanda anahtarlık olarak kullanılabileceğini de söylemiştim. Ben şimdi çantada kullanacağım ve onun için yaptığımı söylemiştim. Şimdi çantaya birlikte monte edelim. Bu renkle ben monte edeceğim ve şuradaki fermuarın ucuna takacağım. Şimdi birlikte yapalım. Bu renk kullanmıştım ve tığ numaram 2,5 milimetre. Öncelikle hemen şu orta noktadan şuradan biraz ip bırakarak zincir çekeceğim. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yere battım ve sık iğne yaptım. Şu ipi de çektiriyorum. Sonra gizleyeceğim zaten ve şimdi zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Şöyle koyayım. 9, 20 olsun. Çünkü bunun ne kadar şuraya taktığımda uzunluğunun ne kadar gözükmesini istiyorsam bu kadar zincir çekebilirim ama bence 20 tane yeterli. Sonrasında da şu tığ sanırım girecek. Evet, girdi. Hemen fermuarın ucuna tığ geçirip bu ipi buradan geçireceğim. Dikkatli şekilde. Evet, çıkarttım. Yine şimdi 20 tane tekrar çekeceğim. 20 tane çekmiştim ama önce şunu düzelteyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Ve bunu şöyle arka yüzü birbirine bakacak şekilde belirliyorum, düzeltiyorum. Bunu da aynı şekilde ve başlangıçta yaptığım yere batıp Bir tane sık iğne yapıyorum aynı yere ve tekrar bir zincir çekip biraz ip mesafesi bırakarak kesiyorum. Sonra bir tane iğne yardımıyla bunu iğneye geçirip buradan gizleyeceğim. Şöyle herhangi bir noktadan çıkarıyorum. Zaten sık iğne yapmıştık. Sadece dolaştırıyorum. İçinde bırakarak ve kesebilirim. Diğer ipi de aynı şekilde dönüp hemen yapıp hemen size geri dönüyorum. Evet, şöyle göstereyim. Bu şekilde süs olarak yapabiliriz. Şimdi ben buraya yine burguyla da yapacağım. Şu şekilde benim renkli ipim var. Yine şöyle önce bunu çekeyim. Önce şöyle iki katına ayarladım ve sonra bir kat daha yaptım. Toplamda 3 kat olacak yani. İnce ve simli bir ip. Genelde sanırım bununla işleme vesaire yapılıyor. Şimdi bununla birlikte yapalım. Şimdi bir katını burada şimdi yapabilecek miyim ama şu benim iğneliğe takacağım. Siz normal bir yastığa vesaire takabilirsiniz. İğneliğe şöyle şu ipi geçireceğim önce. Bu burada şöyle dursun ve herhangi bir yöne çevireceğim. Ben şu tarafa doğru çeviriyorum. Şöyle gösteriyorum. Oldukça sıkı yapalım bunu. Evet, ben şimdi yapıyorum ve geri dönüyorum size. Evet, ben yeterince yaptım ve elimle de şöyle düzelttim ve açtım. Şimdi bunu ilk önce dikkatli şekilde yine fermuarın burasına geçireceğim. Şöyle önce tutuyorum.
Aynı yerde biraz mesafe vardır sanırım. Şu daha ince. Önce şuradan bir çıkaralım bunu. Tamamdır. Diğer ucunu da alıyorum. Ortalayalım bunu önce. Ve ben ucuna biraz daha boncuk takmak istiyorum. O yüzden şunları kullanacağım. Önce maviyi geçireyim tığla. Tabii yapamıyorum kamera olunca. Evet, ama geçirebildim. Şimdi diğerini de aynı şekilde geçiriyorum ve dönüyorum. Evet, bu kadar yeterli. Ucuna da şöyle bir düğüm atıyorum. Evet, çıkmaz. Fazlalığı kesiyorum. Evet. Bu da bu şekilde. Tabii ben bunu buraya takarken siz görün diye biraz boncukları takarken rahat bir ortamda olmadığım için biraz açıldı ama daha sıkı da olabilir ama yine de kötü olmadı gördüğünüz gibi. Bu şekilde de burgu yaparak fermuar kısmınızı süsleyebilirsiniz. Bunlar tamamen ayrıntı ve dediğim gibi tercih meselesi. Ama bu şekilde süsleyebilirsiniz. Bunun yapımını zaten kanalımda paylaşmıştım ve takarken de sizinle paylaşmak istedim. Farklı bir projede tekrar görüşmek üzere. Güzel bir gün diliyorum.